Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Bugün 12. ayın 11'i, hava güneşli, güzel değerli kardeşlerim. Arılarımız için, bizim için tehlike ne fayda? Bu küresel ısınma arıyı öldürebiliyor değerli kardeşlerim. Çünkü fıtrat gereği kışa doğru ana arı yumurta atmaz ve havalar serinlendiği zaman kış salkımına girer. Arı hep dışarı çıktığı için hep zayıflanıyor. Zayıflandıkça da sandığın içerisinde yiyeceği bol da olsa bol tüketmeye çalışıyor, ısınmaya çalışıyor. Bu şekil arılarımız ölüyor eğer bit tehlikesi yoksa değerli kardeşlerim. İşte bu küresel ısınmaya ne yapabiliriz? Biz arıcılar bir şey yapamayız değerli kardeşlerim. Onun için hava sıcaklığı da şu an Lüleburgaz'da değerli kardeşlerim yani 13-14 derece gösteriyor. Bu mevsimde bu hava arı çıkıyor, ölüyor. O yüzden bir arı kontrolü yapacağım değerli kardeşlerim. Arımız ne durumda? Zayıflanıyor mu? Nasıldır? Ölme riski var mı? Yok mu? Orta olan bir arıyı kontrol edeceğim. Ne zayıf olanı, çünkü hava biraz serin, kış salkımına girdiği için daha zayıf arıyı açmak istemiyorum. O dağıldığı zaman bir de hava soğursa toparlanamaz. Ölme riski var değerli kardeşlerim. O yüzden bu küresel ısınmadan dolayı hava böyle sıcak gidince arılarımız dışarı çıkıyor, ölüyor. Ömrü kısa çünkü eğer dışarı çıkıp dolaştığı zaman yıpranıyor, ölüyor kardeşlerim. O yüzden ne olmuş oluyor? Bize ilkbaharda çalışacak olan arılar genellikle hepsi ölüyor. Ne olmuş oluyor? Arımız zayıflanıyor. Zayıf olan arı da kışın bu mevsimde başlıyor. Yiyecek daha çok tüketiyor, balını daha çok tüketiyor. İçeri ısıtmaya çalışıyor. Mevcudiyet azaldığı zaman içeri ısıtamıyor. Bu şekilde ölebiliyor. Yalnız kardeşlerim bu sene arı ölümleri çok olacak. Ben öyle tahmin ediyorum ve bunu şimdiden söylüyorum. İnşallah olmaz. İnşallah hiçbir arı ölmez. Ama ne yazık ki değerli kardeşlerim, zaten bit belaydı başımıza, arımıza zarar veriyordu. Şimdi de bu küresel ısınma dedikleri işte hava sıcak gitmesi, arının hep dışarı çıkıp da dolaşıp da bir şey bulamaması, o yüzden arımızı hem zayıflatıyor hem öldürüyor.
Bismillah deyip arımızın üstüne açalım inşallah. Biraz da duman vereceğiz. Arımız fazla rahatsızlanmasın inşallah. O yüzden kardeşlerim, arı ne durumda hep birlikte göreceğiz. Evet. Bu üstteki koyduğumuz besleme kabı. Bismillah. Aziz Allah. Evet kardeşlerim. Bismillah. Bu arımız durumu maşallah gayet iyi. Bunları bırakıyorum yere değerli kardeşlerim. Sonra bir iki arkadaş yazmıştı işte yere atma, çevreyi kirletme. Çalışırken atıyoruz kenara ama işimiz bittikten sonra topluyoruz. Bu sefer atmayacağım. Kapağın altına koyalım. Bir yere gitmesin. Kardeşlerim, geçen gün bir video çekmiştim gene öyle. Peçeteyle kek yapmıştım ben. Balla. İşte bunu da atmaya çalışıyor. Varova için nane kekik yapmıştık. Bunu koymuştuk. Bu da duruyor. Ama arımız şu an iyi gözüküyor kardeşlerim. Bir çerçeve ya da iki çerçeve çıkarıp bakacağız. Bu normalden 4 çerçeve arı kalmış. Bu normalden yani birkaç gün önceydi. Bir 10 gün oldu mu olmadı mı öyle tahmin ediyorum. 5. çıtanın üstünde az bir arı var. Maşallah. Evet. Bu sıkıntıdan dolayı dedim bir arıyı kontrol edeyim. Durumu nedir, nasıldır değerli kardeşlerim? Hep birlikte hem görmüş oluruz. Kardeşlerim, bundan sonra daraltamazsınız. Bu fazla çerçeveyi çıkaracağım. Arı saldırmaya kalkıyor da. Evet, bu son çıta kardeşlerim. 5. çıta, yani üstünde az bir arı var. Bu normal bir arıydı. Zayıflanmış. Acaba zayıf arı şu an ne durumda? Değerli kardeşlerim. Çünkü bu arılar hepsi genç. Yaşlı olanlar böyle parlak olur üstü. Onlar zaten hiç kalmadı. O eski tarlacılar hiç kalmadı. İşte o yüzden kışa girerken arıyı güçlü sokmaya çalışıyoruz ya, işte bu şekil mevsim bu şekil gittiği zaman değerli kardeşlerim ne olmuş oluyor? Arıyı mahvediyor. İşçi arı çıkıyor, dolaşıyor, bir şey bulamıyor, ömrü kısalıyor, ölüyor. Bu sefer de arı zayıflanıyor.
Evet. Şu çıtayı da bir göstereyim. Bal durumunu da göstereyim inşallah kardeşlerim. Arımız iyi. Şimdi kardeşlerim dedim ya, hava şu an 13-14 derece gibi bir şey. Evet. Maşallah balını görüyorsunuz. Arı çok huzurlu, sakin, güzel bir şekilde şu an duruyor. Ama bu mevsimde değerli kardeşlerim kesinlikle şey bulamazsınız. Yani yumurta atmaz bu mevsimde arı. Çünkü artık kış moduna, yani kış salkımına girdiği için arı yumurta atmaz. Buradan atıyorum, buradan yiyecek, öbürüne geçecek. Bu dördüncü çıta kardeşlerim. Yani arımız biraz zayıflanmış. Neden? İşte bu sıcak havaların yüzünde kardeşlerim. Evet. Arımızı gene kapatıyoruz. Bir tane fazla olan çıtayı çıkardım. Hava güzel olduğu zaman kardeşlerim yani açabilirsiniz. Çünkü günlük yumurta yok. Hava güneşli ya. Bu tür havada arıyı açıp bakabiliyorsunuz. Ama çok serin havalarda yapmayın kardeşlerim. Evet, önce arımızı bir kapatalım. Bu bezi de bu şekilde atıyoruz üstüne ki kapağın arkasında, etrafından yani herhangi bir şey girmesin, arımızı rahatsız etmesin. Evet, dur mübarek. Şimdi değerli kardeşlerim, bu videonun çekme gereği duydum. Çünkü ortalama her gün arılığıma gelip gidiyorum. Bana 2 kilometre falan yakın. Hep gidip geliyorum. Zaten yarın cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı var. Allah bu virüsü de başımızdan def etsin inşallah. Gene burada olacağım. Hep arıyı takip ediyorum. Hep kontrol ediyorum. Bit ilacını yapıyorum. Çünkü arı çıktıkça bu bit de bulaşıyor. Çıktıkça dışarı arı zayıflanıyor kardeşlerim. Zayıflanması da büyük risk. Kışı çıkmayabilir. O yüzden Eğer daha sıcak bölgedeyseniz, imkanınız varsa, zayıflandıysa arınızı birleştirin. Üstüne ballı kek koyun ki arıya bir şey olmasın değerli kardeşlerim. Yani şu an elimizde olmayan bir şey bu. Bu güneşli havalar, arı halen de çıkıyor zaten. Şu anda çıkıyor. Dolaşıp duruyor yani. Bir şey bulamadığı için tekrar geri geliyor. Ömrü kısalıyor kardeşlerim. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Çünkü insanlar arıları öldüğü zaman üzülüyor. İşte mesela bize de mesaj yazanlar oluyor. İşte arı öldü diyenler var. Şimdi kardeşlerim, bunu daha önce de söylemiştim. Bit zaten öldürüyor arıyı. Arınıza iyi baktınız, beslediniz. Mevsim böyle. Sıcak gittiği için kardeşlerim dışarı çıkan geri gelmiyor ne yazık ki. Birçoğu mesela şu an güneş var. Arı çıktı, bir 200-300 metre gitti. Güneş gitti an o geri gelemiyor. Hava serinleniyor hemen otomatikten. Arı tekrar uçup da gelemiyor. Hava daha da soğuyor. O şekilde çok arı telef oluyor. Yani bu hava bu şekil. Hem arımıza zarar veriyor kardeşlerim. Zayıf arınız varsa yani hava soğuk moğuk dinlemeyin, birleştirin kardeşlerim. Şu an yani gerçi havalar güzel, yani 10 derecenin üstünde. Türkiye genelinde neredeyse öyle, doğu hariç orada kar yağıyor. Ama öbür bölgelerde zaten hava hep böyle. Zayıf arınız varsa birleştirin değerli kardeşlerim. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım çünkü büyük bir sorun. Asıl şunu anlatmak istiyorum. Sonra işte demeyesiniz işte arıya böyle yaptık, söylediğini uyguladık, arı gene öldü. Kardeşlerim, yani arı bu sene takip edin. Kesinlikle bu sene arı ölümleri çok olacak. Çünkü daha şimdiden ölümler başladığına göre yani ilkbahara kadar ne kadar arı ölür Allah bilir. İnşallah hiçbir şey olmaz ama şu anda ölen olduğu için birçok arkadaşım da öyle büyük sorunla karşı karşıyayız kardeşlerim. Evet. Ne fayda? İnşallah ölmez. İnşallah bundan sonra hava serin gider. Artık kalanlar bari kurtulur. Çünkü dışarı çıktıkça yıpranıyor, ölüyor. Kış olduğu için ana arı da yumurta atmıyor, çoğalmıyor haliyle. Arılar ölüyor kardeşlerim. Zayıf arınız varsa bu mevsimde bile birleştirebilirsiniz kardeşlerim. Çünkü zayıf kalsa ikisi de ölecek. O yüzden yani zayıfsa birleştirin. Bana yazan oldu zaten. Yani 5 çıta olan arı şu an 2 çıta kalmış diyor.
İşte sebep bu. Eğer bit yoksa değerli kardeşlerim, birçok arıcı da zaten bunu bilmiyor. Yani hava güneşli oldu mu arı için iyi sanıyor sanki ama yani öyle değil kardeşlerim. Bu tür havalar kesinlikle arıya zarardır. Yani güneşin çıkması, hava bulutlu olup biraz serin olması, arı yani çıkmayacak kadar serin olması daha iyidir kardeşlerim. Evet, bu konuyu da böyle anlatmaya çalıştım. 11. ayda arı kontrolü yapayım dedim. Bu küresel ısınmadan dolayı durum nedir diye değerli kardeşlerim. Yani 5 çıtanın üstündeydi neredeyse arı. Ne olmuş? 4 çıtaya kadar, 4,5 çıtaya kadar, 5. çıtada gördüğünüz az bir arı var. O kadar düşmüş. Sebep işte bu havalar. Dışarı çıkıyor arı, bir şey bulamıyor. Tekrar yani çoğu zaten geri gelemiyor. Gelen de kısa zamanda ölüyor. Ömrü kısalıyor yani çalıştığı için, yani uçtuğu için. Yani uçtukça arı yıpranıyor. Yani şöyle söyleyeyim değerli kardeşlerim. Yani belli bir kilometresi var arının. Ne fayda? Yazın full gidip geliyor. 5 kilometre gidiyor. Bilmem ne oluyor, bitiyor. İşte bu sonbaharda da eğer çok gider gelirse ne olmuş oluyor? Arı ölmüş oluyor kardeşlerim. Ömrünü tamamlamış oluyor yani. Uçtukça öyle değerli kardeşlerim. Bu sıcak havalar böyle zararlı. Allah'a sığınıyoruz. İnşallah en iyi şekilde arımız ilkbahara çıkar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.